Merhabalar, adım Yıldız Sevinç. on üç senelik usta öğreticiyim. Yiyecek içecek hizmetlerinde çalışmaktayım. Beyoğlu Belediyesi olarak Besmekler'de görev almaktayız. Halkımız için faydalı, güzel hizmetler sunmaktayız. Sizleri de aramızda görmekten mutlu oluruz. Pasta çırağı deyince çırak olarak düşünüyoruz insanları ve bütün her şeyi kapsıyoruz. Sade pasta olarak düşünülmesin. Mayalı hamurlar, şerbetli tatlılar, bütün her şeyi içeriyor.
Burada A'dan Z'ye her şeyi öğreniyoruz. Çalışan bir bayan veya ev hanımı bilmediği her şeyi bu kursta öğrenebilir.
Tüm Türkiye'nin sevdiği, saydığı, hatta birçok insanın bile yemek yapmayı ondan öğrendiği Ümit Ustamızın eşiymişsiniz.
Evet. Evet, evet. Rahmet olsun. Evet, dokuz sene önce kaybettim. İlk televizyoncu, mesleğin duayeni diyebiliriz. Çünkü aşçıyım diye utanan insanlar Ümit Usta'nın sayesinde bugün gururla aşçıyım diyebiliyor. Çok büyük emeği var Türk mutfağına ve aşçılığa.
yirmi sene önce evliydim ve okul hayatından sonra hemen evlilik hayatına geçtiğim için çok bir şey bilmiyordum. Bir gün et yapmam gerekti ve hiçbir şey bilmediğim için Ümit Usta o zaman program yapıyordu. Ümit Usta'yı aradım. Dedim Ümit Usta, ben çok yeniyim, yeni evliyim, daha bir haftalık et yapmayı bilmiyorum. Bana anlatır mısınız dedim. Bana dakikalarca bir et nasıl pişirilir bunu anlattı. Bir insanın değer verip sizi dinlemesi, bir şey anlatması ve öğretmesi kadar değerli bir şey yok. Bir öğretmen olarak söylüyorum. Onun eşiyle de birlikte olmaktan çok büyük haz duyuyorum.